Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nuz Brawl'da gördüğünüz gibi eşi 51.591'e kastım dün akşamdan. Brawl Stars'ı bırakmadım arkadaşlar. Sadece video biraz çekmedim. Okullar var idi. Bu arada arkadaşlar maçıma biliyorsunuz mu 5 dakika önce ne geldi? Brock dünya birincisi Brock arkadaşlar. O da sonuncu oldu. Sonra ikinci dünya ikincisi oldu ve sonra toparladı. Bakın. Neredeydi bu? İşte arkadaşlar. Bak. Dünya birincisi Brock arkadaşlar. Dünya birincisi ve 116 çeken bir var. Ben de yavaştan eşi kasıyorum arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi. Mega'da 13.000 yaptım. Mega sonra kasıyorum. Eşi kasıyorum. Bu arada da videoyu kapatıyorum. Bay bay. Artık sık sık birazcık videolar gelecek. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.